Selamünaleyküm arkadaşlar. Megane 1 1.6 16 valve aracımın şu an gaz kelebeği değişimi yapacağım. İki kez tamirini denedim. Şimdi safhaları gösterirken niye böyle oldu onu da anlatırım. Nasıl olacak çok hızlı anlatacağım. Çok basit. Onun değişimi için veya gaz temizliği niyetlenenler sanayiye gidip vakit kaybetmeyin. Şu işlem maksimum sökmesi toplaması yarım saatinizi almaz. Sadece 7 numara ve 10 numara iki tane lokmaya ihtiyacınız var. Şöyle bir apart almıştım. Tornavidayla da açılabilir ama şu cırcır şart. Çünkü bunun şöyle nerede? Şu arkadaşın pozisyonu şöyle. Şuradan saplamaları var. Bunları sökmek için 10 numara cırcıra ihtiyacınız var. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şurada iki tane soketi var. Tırnağından çıkarıyoruz. Tırnakla çıkarıyoruz. Bununki biraz geride. Onu iki elimle uğraşayım. Onu zarar vermeyeyim. Hemen size hızlıca anlatayım. Şu kapağı söktüm. Bunu yana aldım. Şimdi zaten ağzına 10 numarayı koymuştum. Şimdi şu 1. 1 2 3 4. Yukarıya geçiyoruz. Şöyle 5. Bu zaten gevşemiş. Bir öncekinde sıkmayı unuttum. Şimdi şurada da göründü değil mi? 6. Pardon. Az önce bir çok mu sıkılar diye bakarken gevşetmiştim. Kusura bakmayın, yanlış oldu. Şimdi onları gördünüz. 10 numarayı hemen şuradan tek elle takarken inşallah şey uçurmam onu. 7 numara neresi için? Bakın şimdi burada da şöyle beyazlatayım şu ekranı. Karşıda hava filtresini tutan uzun. Bunu da evet gevşetmiştim. Bakın iki tane de nerede o? Şurada. İki tane de hava filtresini tutan uzun saplamalar var. Bunlar 8-10 santim kocamanlar. Hemen bir tanesini söküp göstereyim. Şöyle bir uzun saplama. Diğeri de zaten gevşettik. Onu da çıkaracağım. Parça parça videoları çekeceğim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 aradakini unutmayın. 3, 4, 5, 6, 7 tane şu kapağı tutan var. Hava filtresinin hava filtresiyle bu motora giriş yapan şu iki contayı tutan bölüm bunlar. Bunu gevşeteceğiz. Biraz kaldırmamız gerekiyor. Şurası tırnaklı. Yukarıya giriyor. Şuraya giriyor. Tam şu ayak gibi yere giriyor böyle. Bunu yukarı esnetmemiz lazım. Bobinleri falan sökmenize gerek yok. Sadece şu sensörleri sökün ki, çünkü bu hava filtresinin kapağını geri esneteceğiz onu sökerken. Ki elimiz de buraya girerken bizi uğraştıran tek yer bu cırcırla bunun altındaki iki tane 10 numara. Gerisi çok basit. Şimdi ben girişiyorum. Sökünce göstereceğim.
Şimdi bahsettiğim iki tane saplamayı söktüm. Diğer vidaları söktüm. Şu telin çıkmasını bilen vardır. Bilmeyen için şöyle yukarı doğru aldığınızda o boşluğa geldiğinde zaten tık bitti bunun işi de. Dediğim gibi şu kapağı boşa çıkardım. Şu hortumu sökünce hava filtresi zaten bak gördüğünüz gibi aşağıya düştü. Şu aparatı da aradan alıyoruz şimdi. Evet. Gaz kelebeğine ulaştık. Toplam süre maksimum 2 dakika değil. Tabi onu sökeceğim. Onun da vidalarını bir dakika şuradan yan taraftan gösterebilecek miyim? Bakın şimdi şu tornavidayı alayım. Şuradan da ekrana bir tıklayıp beyazlatayım. İşte buradaki tek sorun şu tornavidanın ucu maalesef tam gösteremiyorum işte. Hemen şu uçta, aha bak değdi. Gördünüz mü işte. Bu 10 numara. Bunun az ilerisinde diğer 10 numara. O ikisini söktük mü gaz kelebeği tık elimizde. Evet, onu da söküyorum şimdi. Evet, bunun da zor olmadığını da göstereyim de. O lokmayı oraya koyduğunuzda gevşediğinde elinizi araya sokup elinizle çevirirseniz lokmayla uğraşmaktan daha iyi. Evet arkadaşlar, şu iki vida şöyle şurada göstereyim. Kelebeğin buradan giriyor. Yani yönü şu şekilde. Somun koltuklara bakıyor, ucu farlara bakıyor. Yani biraz ters açıda çalışmanız gerekiyor. Zorlayan iki tanesi ama onlar da zorlamıyor. Onu da söyleyeyim. Yani kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi ikinciyi de çıkarttım. Dediğim gibi şunu tırnağı tutuyordu. Hafifçe kaldırıp azıcık aşağı basacağım bunu. Tek elle de olmuyor. Mübarek işte. Oluyor, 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 oluyor. Olmayacak diye bir şey yok. Evet. Şu plastiği kırıldı maalesef. Şu hareket yapıyor ya, dirsek gibi. Şöyle göstereyim diğerinde. Şu. Şu hareketi yapan. O da benden kaynaklandı. Bir senedir araba yatıyordu. Diğer arabayı kullanıyorduk. Çok toz olmuş, bir yıkayayım diye götüreyim dedim. Gaz biraz sert gibi geldi. Niye böyle sert diye hızlıca bir bastım. Hızlı basınca da tak kırdım. En iyi epoksileri, en iyi şeyler denedim. Arkadaşlar tutmuyor, denemeyin. İki kez söküp taktım da kaldım ama söküp takmasını öğrendim. Çok basitmiş. İlk başta tedirgindim. Gaz kelebeği temizliği düşünenler için de faydalı olur inşallah. Şimdi bunu yerine yerleştireceğim. Takacağım. Bir de adaptasyon muhabbeti var. Şurası gaz kelebeği. Şurası.
Gaz kelebeği ne deniyor? Potansiyometresi ya da konum işte sensörü ya da ayarı, ona göre hava yakıt karışımını sağlıyor. Adaptasyon işlemi içinde bu Megane 1'lerde ilk değişimde yapmadım. Rolanti 2000-2500'lerde çalışmaya başladı. Sonra araştırdım. İkinci kez söktüm çünkü burası gene kırılmıştı. Bir daha farklı bir epoksi denedim. İkincisinde bir arkadaş demiş, kontağı açın. Bir dakika bekleyin ki öncesinde 15 dakika kutup sökülü kalsın, kutup başları. Kapatın. 2-3 saniye bekleyin. Gene 1 dakika. 3 kez 4. demez gerçekten işe yarıyormuş. Bir sonraki değişimde bu kez rolantinde hiç sıkıntı çıkmadı. Hemen 1000 devrin altında çok muhteşem bir rolanti oldu. Bu arada kutup başlarını ben söktüm. Bence siz de sökün. Çünkü sensörlerden kabloları sökeceksiniz. Olmaz olmaz. Bir yere elinizle basarken yanlışlıkla kablolara zarar verirsiniz. Onlara da çok dikkat edin. Bak mesela şuradaki uçtaki sensör var. Şuradaki hortumu sökmek için, onu da söylemeyi unuttum galiba. Bir tane tornavida ihtiyacınız var. Şu üstten şöyle gergi tarzında o hortumu şöyle geriye ittirirken hava hortumunun şu hava filtresine giren şuradan çıkarttık biliyorsunuz. Bak işte şurada göstermiştim zaten işte. Şuradan yani şu mesafeyi aşmamız gerekiyordu bunu çıkarabilmemiz için. Bunu çıkarken bununla el kuvvetiyle olmuyor. Bununla bir tık geri böyle ittireceksiniz. Tornavida 10 numara ve 7 numara lokma ucu lokma. Bu kadar basit. Hepsini tekrar topladıktan sonra bir daha özet geçerim. Bir şey daha göstermek istedim. O kadar sökülmüşken keşke oraları bir net görseydik diyen olur. Belli mi olur? Bak şu iki tane vidayı tekrar sizin için yerine koydum. Bak aralarındaki zaten mesafede belli. Buradaki mesafeden belli ama şunu pek göremiyorsunuz. Bunu el yordamıyla buluyorsunuz. El yordamıyla buluyorsunuz. Bunu az buçuk dosya yandan göstermiştim. Vidaları da azıcık yerleştirdim görün diye. Şimdi montajına geçiyorum. Takarken görseydik de diyen olur. Ve şuradaki çentiği de nasıl oturtturuluyor onu da hemen tek elle bak oturtturuyorum. O kadar zor iş değil bunlar. Yapabilirsiniz. Gaz kelebeğinizi söküp kendiniz temizleyip takabilirsiniz. Bak, tek elle. Onun yerine oturtturdum. İçerideki contalı kısmı bastırdım. Kaç saniye? 15 saniye. Neyse. Hepsini tamamlayayım. Tekrar devam edeceğiz. İlk bu taraftaki vidayı sıktım. Şöyle alttan gözüküyor. Şimdi ikincisini de bu taraftan uzandım. Onu da sıktım. Bak ilki şuydu. Şu buradan sıktım. İkincisi de buradan, onu da sıktım. Ve bu kadar. Şimdi kutup başlarını sökün. Sonrasında 10 numara ve 7 numara anahtarla şu kutudan 7 tane 10, 2 tane burada açıları bu tarafa olan 2 tane 10, hava filtre kapağını tutan 2 tane 7, Onları söküyoruz. Sonra sensör, 3 tane sensörümüz var. Onları söküyoruz. Şu kapağı falan komple çıkarmaya gerek kalmıyor. Kaydettim. Son işlemimizde şu aradaki apartı takıp bu işi bitiriyoruz. O da çok basit. Uçları zaten conta gibi. Tamam mı? Onlar basit iş. Yani tek elle bile bak yapılıyor. Yani sorun değil. Gözünüzde büyütmeyin. Bunu da yerleştirdim mi? Adaptasyon muhabbetini yapacağım kontakla. Ondan sonra videoyu bitireceğiz Allah'ın izniyle. Ve final arkadaşlar. Gaz kelebeği temizliği yapmak isteyenler için ya da gaz kelebeğini değiştirmek isteyenler için videomuzu çektik. Adaptasyon için söylediğim gibi iki kez ben söküp taktığımda ilk denememde 2000-2500 devirlerde bağırıyordu. Sonrasında adaptasyon gerektiğini öğrendim. Sağ olsun bir arkadaş Megane 1'ler için kontağı açtığınızda açtınız. Bir dakika bekleyip kapatıp sonra birkaç saniye bekleyip tekrar 3 kez bu hareket yaptıktan sonra dördüncüde adaptasyonun sağlandığını söylemişti. İkinci kez söküp taktığımda o yöntem denimde yine böyle çok tatlı çalışıyordu. Şu an daha ısınmadığı halde bak ısındıkça yavaş yavaş aşağıya aşağıya rolantimiz geliyor. Çok tatlı. Evet. Sadece 10 numara, 7 numara lokma ve bir tane tornavida. Kendinizde yoksa dahi bir arkadaşınızı alıp 20 dakikada evin önünde bu işlemi yapabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. İyi günler, hayırlı günler.